İçinde balonları ve görevleri olan sihirli balonları patlatıyoruz. Şimdi Emir Buğra hemencecikten seçivermiş bir tane balon. Ablasına versin bakalım. Öncelikle Emir Buğra bu balonun rengini biliyor mu acaba?
White.
Evet, doğru bildin. Beyaz, white, değil mi anneciğim? Şimdi ablası patlatsın bakalım. İçinden görev mi çıkacak, boş mu çıkacak, yoksa sürpriz hediye mi çıkacak? Hadi bakalım. Patlamadı mı? Ah, patladı. Bakayım. Aa, boş çıkmış, değil mi? Şimdi başka bir balon alalım. Hangisini aldın anneciğim? Ay, hadi onun rengini söyle bize.
Yeşil gibi.
Evet, yeşil, green değil mi tatlım? Hadi bakalım ablası, patlat bakalım balonu.
Emir Buğra boş çıktı.
Bakalım. Aa,
O zaman buradan başka bir sihirli balon seç.
bu da mı boş çıktı yoksa? Tamam, şimdi Emir Buğra bir tane daha balon seçti.
Ver bakalım.
Ama rengini söyle hadi.
Mor purple.
Aferin benim oğluma. Şimdi ablası bu güzel mor ve sihirli balonu patlatıyor. Hadi bakalım.
Bakalım ne çıkacak?
İçinden ne çıkacak? Sürpriz hediye mi? Yoksa boş mu?
Mor.
Evet.
Ama burada bir sürü sürpriz balon var.
Boş çıkmış.
Hadi başka seç.
Aa, Emir Buğra yeni bir balon seçti.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım ablası patlatsın bakalım balonu.
Pasta.
Bakalım. Bu da mı boş yoksa? Aa, bu balonların hepsi boş mu ya?
Emir Buğra, hadi bir kere daha şansını dene. Bakalım ne çıkacak. Getir bakalım.
Tamam şimdi. Emir Buğra hangi renk balon seçmiş acaba? Söyle bakalım rengini bize.
Pembe pink.
Aferin sana, bunu da bildin Emir Buğra. Şimdi ablası patlatsın bakalım balonu.
Pasta.
Bakalım. Aa, sürpriz bir hediye çıktı içinden. Şeker çıktı, gördün mü anneciğim? Ya çok güzel bir hediye.
Böyle.
Tüm çocuklar sever eminim. Şimdi başka güzel sihirli balon patlatalım bakalım.
Dursun.
Getir bakalım.
İçine varmış.
Şimdi Elif Nur patlat bakalım balonu anneciğim.
Ay.
Bakayım ne çıktı? Boş mu?
Boş.
Aa, bu da boş ya.
Emir Buğra, orada daha balonlar var. Hadi seç bakalım.
Aa, kırmızı bir balon seçti Emir Buğra. Değil mi? Ablası patlatsın öyleyse.
İnanmıyorum. İçinde boya varmış. Her yer boya oldu. Tamam bakalım. Şimdi öyleyse başka bir balon seçelim. Hadi bakalım.
Getir bakalım Emir Buğra. Bakalım bundan ne çıkacak?
Hangi? Hangi renkmiş anneciğim o?
Ben pink.
Aferin sana. Ablası patlatsın bakalım. Boş mu çıktı?
Boş çıktı.
Bakalım. Aa, bu da boşmuş. Emir Buğra tekrar pembe bir balon seçti.
Bakalım ablacığım.
O da şeker varmış.
Öyle mi? Hadi bakalım ablası patlatsın. İçinden görev mi çıkacak?
Aç şeker mi?
Yoksa boyalı su mu çıkacak? Yoksa ne çıkacak?
Şeker açacak.
Bakalım. Şeker mi çıkacak? Bakalım ne çıkacakmış anneciğim. Aa, görev çıktı. Ablası bize okusun bakalım. Ne çıkacak içinden?
Koyun sesinin taklidini yap.
Hadi bakalım Emir Buğra. Koyun sesi çıkar bize. Önce koyun sesini çıkar, ondan sonra da o balonu patlatalım, tamam mı tatlım? Buğra taklidi yap bakalım.
Me.
Aferin, işte bu kadar. Şimdi başka bir balon ve son balonmuş.
Getir bakalım.
Ablası sihirli balonu patlatsın bakalım. İçinden ne çıkacakmış? Bakalım boş mu?
Görev çıktı.
Aa, bundan da mı görev çıktı? Bütün görevler de sondaymış ya. Bakalım şimdi kalmadı mı anneciğim? Bak boş. Bakalım görevde ne yazıyormuş? Ablası okusun.
Mavi Hot, Mavi Hot Wheels arabasını bul yazıyor.
Hadi bakalım Emir Buğra, on saniye içerisinde mavi Hot Wheels arabasını bul bakalım anneciğim. Tamam tamam, hadi Emir Buğra şuradaki kapıdan gir çabuk, gir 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 anneciğim. Çabuk bu kapıdan çık. Çabuk hemen hemen mavi Hot Wheels'i bulmalısın. Görev tamamlanması gerekiyor. Çabuk. Neredeymiş ya bu mavi Hot Wheels arabası? Bakalım. Emir Buğra bulabilecek mi? Aa, buldum anneciğim. Tamam, Emir Buğra görevi tamamladı çocuklar. Evet, kazanan. Aa, Emir Buğra buradaki kapıdan giriyor. Hadi ablanın yanına git bakalım anneciğim. Git git tatlım. Bu kapıdan girip öbür kapıdan çıkacak. Gel anneciğim buraya.
Geldim.
Emir Buğra görevi tamamladı çocuklar. Yeni oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi arkadaşlarınıza hoşça kalın deyin bakalım.
Hoşçakalın.